Sayıştay Başkanlığını Yücel Yılmaz'ın yaptığı Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik incelemesinde birçok usulsüzlüğü belirledi. Belediye iki bin iki yüz on yedi ticari minibüse işletme hakkını ihalesiz verdi. Bazı taşınmazlarda ihalesiz bir şekilde belediye şirketlerine devredildi. Ercan Öztürk'ün haberi.
İhalesiz bir şekilde devredildi. Sayıştay, belediyenin yeteri kadar şeffaf olmadığını bildirdi. Tam iki bin iki yüz on yedi minibüse ihalesiz işletme hakkı verildi. Taşınmazlar ihalesiz bir şekilde devredildi. Sayıştay belediyeye dur dedi. Sayıştay belediyelere yönelik denetimlerini tamamladı. Bir yıl süren denetimler rapor haline getirildi. Raporda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bir kez daha dikkatleri çekti. Sayıştay'ın Balıkesir'de yaptığı incelemelerde çok sayıda usulsüzlük tespit edildi. Onlardan biri minibüs hatlarının işletmeleriyle ilgiliydi.
Kabul edenler, etmeyenler.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yedi yüz on yedi minibüs hattının işletme hakkını ihalesiz verdiği belirlendi. Üstelik de süresiz olarak.
Yakıştıramadım. Hodri meydan olmaz. Burada iş yapmaya geldik.
Ticari minibüs hattı işletme hakkının yeniden düzenlenmesi gerektiğini belediyeye bildiren Sayıştay, iki bin yedi yüz on yedi sözleşmenin iptal edilip işletmelerin ihale yoluyla yapılmasını istedi. Sayıştay raporuna göre bir başka usulsüzlükte belediye mülkiyetinde olan işletmelerin ihale yapılmadan belediye şirketlerine devredilmesi oldu. Meyve hali, iskele, kahvehane, tiyatro gibi yerlerin ihale yapılmadan belediye şirketlerine kiralandığı tespit edildi. Sayıştay bunun iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na aykırı buldu. Balıkesir'de belediyeye ait çok sayıda taşınmazın da ihaleyle kiraya verilmesi gerekirken, işgaliye sözleşmesiyle kiraya verildiği ortaya çıktı. Dükkan, kafeterya, büfe ve benzeri doksan bir adet taşınmazın ihale yapılmadan kiraya verildiği belirlendi. Sayıştay, işgalcilerle yapılan sözleşmenin iptal edilmesi ve doksan bir adet taşınmazın ihale yoluyla kiraya verilmesini raporladı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin dernek ve vakıflara taşınmaz tahsislerinde de Büyükşehir Belediye Meclis kararıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın onayı alınmadan işlem yapıldığı belirlendi. Üç derneğe üç yıl, on yıl ve süresiz tahsisler yapıldı. Kanuna aykırı bulunan bu tahsislerin iptal edilerek Belediye Meclis Kararı ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onayıyla yapılması istendi. Sayıştay'ın son tespiti ise Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin şeffaflığına ilişkin. Sayıştay, belediyenin yeteri kadar şeffaf olmadığını bildirdi. Kamuoyuna açıklaması zorunlu bilgi, belge, karar ve raporları internet sitesinde yayımlamadığını tespit etti. Sayıştay denetçilerinin bir önceki yılda aynı konulara ilişkin tespitlerinin olmasına rağmen belediyenin bu bulguları düzeltme yoluna gitmediği görüldü.